Merhaba arkadaşlar, Hata Uzmanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda FIFA 22 oyununda açılmama sorunundan bahsedeceğiz. FIFA 22 oyununu başlatırken karşılaşılan açılmama sorunu birçok nedenden dolayı karşılaşılabilmekte. Eğer siz de böyle bir sorunla karşılaşıyorsanız videodaki işlemleri gerçekleştirerek sorunun çözümüne ulaşabilirsiniz. Sadece FIFA 22'de gerçekleşmeyen, Windows 10 kullanıcıların bazı oyunlarında da gerçekleştiği bu durum oyuncular için can sıkıcı bir hale gelmekte. Oyunu çalıştırmaya kalkışınca hiçbir şekilde tepki vermeyerek oyunun ana menüsü bile gözükmemekte. Bu sorunla karşılaşmamızın temel sebebi, antivirüs programının arka planda FIFA 22 oyun dosyasını engellemesinden kaynaklı bir durumdur. Bu engellemeden dolayı FIFA 22 açılmayacak ve hiçbir şekilde tepki vermeyecektir. Elbette sadece bu temel sorundan da kaynaklı bir durum olmayabilir. Bunlardan birkaçını bu videoda bahsederek sizleri çözüme ulaştırmaya çalışacağız. Öncelikle bu hatayı çözmemiz için birinci önerimizi gerçekleştirelim. Windows, işletim sistemini güvenli hale getirmek için geliştirdiği Windows Defender yazılımının, bazı yerlerde gereksiz bir şekilde dosya engellemesi yapabilmekte. Bunun için birkaç ayar gerçekleştirip bu korumayı kısıtlı bir süreliğine kapatarak oyunu çalıştırabiliriz. Bunun için başlat arama ekranını açın. Arama ekranına Windows güvenlik ayarları yazarak açın. Açılan ekranda virüs ve tehdit koruması seçeneğine tıklayın. Menü içerisinde bulunan fidye yazılımına karşı koruma seçeneğine tıklayın. Açılan ekranda denetimli klasör erişimini kapatın. Benim bilgisayarda güvenlik tamamen kapalı olduğu için gözükmüyor. Sizler de anlattığım şekilde ilerleyerek klasör erişimini kapatabilirsiniz. Bu işlemden sonra Steam veya Origin programını bir görev yöneticisi yardımıyla tamamen kapatarak tekrar FIFA 22 oyununu çalıştırmayı deneyin. Eğer sorun devam ediyorsa bir sonraki önerimize geçelim. Windows, güvenliğini arttırmak için geliştirdiği gerçek zamanlı koruma yazılımı, her Windows kullanıcılarında aktif halde çalışmaktadır. Eğer herhangi bir tehdit görülürse, işleminizi engelleyerek oyununuzun açılmamasına sebebiyet verebilir. O ayarı kapatmamız için başlat aramasına gelip Windows güvenlik ayarları yazarak sekmeye girin.
Karşımıza çıkan koruma alanları alt başlığında virüs ve tehdit koruması seçeneğine tıklayarak açın. Menü içerisinde bulunan ayarları yönet seçeneğine tıklayın. Menü içerisinde en üst bölümde bulunan gerçek zamanlı koruma sizde açık ise kapatın. Eğer sorun devam ediyorsa bir sonraki önerimize geçelim. Oyun destekli framework programların veya donanım sürücülerinizin bilgisayarınızda güncel veya yüklü olmaması, bu gibi çeşitli hataları beraberinde getirebilmekte. Bunun için Driver Booster programı indirerek sorunun çözümüne ulaşabiliriz. Driver Booster programı indirerek kurulum yapın. Kurulum işlemi tamamlandıktan sonra Driver Booster programını çalıştırın. Karşılaştığımız ekranda tara butonuna basarak sürücülerimizi tarayalım. Tarama işlemi bittikten sonra hem oyun destekli frameworkleri hem de donanım sürücülerinizi güncelleyin. Güncelleme işlemi tamamen bittikten sonra bilgisayarınızı yeniden başlatarak FIFA 22 oyununu çalıştırmayı deneyebilirsiniz. Eğer sorun devam ediyorsa bir sonraki önerimize geçelim. Oyun içerisinde bulunan dosyaların hasarlı veya eksik inmesinden dolayı böyle bir hatayla karşılaşabiliriz. Bunun için Steam veya Origin programını açarak oyunun dosya bütünlüğünü doğrulamamız gerekmektedir. Eğer FIFA 22 oyununu Origin platformunda çalıştırıyorsanız dosya bütünlüğünü doğrulamamız için oyun kütüphanenizi açın ve açılan ekranda FIFA 22 oyununa sağ tıklayıp sıralanan seçeneklerden onar seçeneğine tıklayın. Bu işlemden sonra FIFA 22 oyununda indirilip yüklenen eksik veya hatalı dosyaları tarayarak indirme işlemi gerçekleştirecektir. İşlem bittikten sonra oyunu tekrar açmayı deneyin. Eğer FIFA 22 oyununu Steam platformunda çalıştırıyorsanız dosya bütünlüğünü doğrulamamız için Steam programını açarak kütüphane menüsüne erişin. Sol tarafta bulunan FIFA 22 oyununa sağ tıklayarak özellikler sekmesini açın. Açılan ekranda sol tarafta bulunan yerel dosyalar menüsünü açın. Karşılaştığımız yerel dosyalar menüsünde bulunan oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula butonuna tıklayın. Bu işlemden sonra hasarlı oyun dosyalarını tarayarak indirme işlemi gerçekleştirilecektir. İşlem bittikten sonra oyunu tekrar açmayı deneyin. Evet arkadaşlar, sorunumuzu bu başlık altında çözmüş olduk. Eğer sorununuz devam ediyorsa açtığımız Hata Sor platformumuza girerek karşılaştığınız hataları sorabilirsiniz.